Herkese merhabalar sevgili dostlar. 27 Ocak Salı günü 8 koşulu Adana programı ile tekrardan sizlerle birlikteyiz. Adana'da 8 koşuda 2 tane altılı ganyan oyunumuz bulunmaktadır. Tahmin ve yorumlarımıza geçmeden önce kanalımıza abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz arkadaşlar. Beğeni butonuna basarsanız bize destek vermiş olursunuz. Bu hatırlatmaları yaptıktan sonra şimdi geçelim 8 koşulu Adana tahminlerimize ve yorumlarımıza. 3 yaşlı İngilizler 1200 metre kum piste çıkacaklar. Birinci koşumuz saat 2.30'da başlayacak. İlk defa çıktığı şartlı bir koşuda yarışa iyi başlayıp liderliği alarak numara götüren 3 numaralı Havacı dışından gelen Maximus Mene'ye yakalanıp verdiği başa baş mücadeleden bir boy farkla geçilerek ikinci olurken bu koşuda söz sahibi olacaktır. Eray Çizik ile 3 numaralı Havacı benim bu koşuda favori atımdır. Yine yarışı önlerde götürecek bir başka safkan 7 numaralı Mayson Bera 3 hafta önce Salih Çelik ile çıktığı yarışından son 200'de Lupalius'a geçilip koşuyu ikinci bitirirken bu sefer Selim Kaya ile start alacak 7 numaralı Mayson Bera 3 numaralı Havacı'nın ciddi rakibi olacaktır. Birinci altılımızın ilk ayağında bu iki safkan bir iki adım ön planda gözüküyorlar. Küçük kuponlar için yeterli görüyorum arkadaşlar. İlk ayağı biraz daha sağlama almak için Ulan Batur temsilcisi 1 numaralı Tuva Müslüm Çelik ile ve de 28 gün önceki yarışından ikincilik ile ayrılan Hişman Çizik ile 10 numaralı Zeki Reis size geniş kuponlar için önereceğim safkanlardır. Yani 3 numaralı Havacı ve 7 numaralı Mayson Bera 2 at küçük kupon şeklinde, 1 numara Tuva, 10 numara Zeki Reis, 4 at geniş kupon şeklinde planladım ilk koşumuzu arkadaşlar. Geçelim sıradaki koşuya. 4 ve yukarı İngilizler 2100 metre kum piste çıkacaklar. İkinci koşumuz saat 3'te başlayacak. 62 kilo ile start aldığı yarışında bekleme yarışı yapan 4 numaralı Rain Seol sonlarda gerçekleştirdiği ataklarıyla 4. olmuştu. Burada Ercan Çankaya ile 58 kiloda start alacak Bodameister temsilcisi 4 numaralı Rain Seol benim favorimdir.
Enes Atlamaz ile 16 gün önce Maysara Yerlim'in arkasından koşuyu ikinci bitiren, burada Müslüm Çelik ile start alacak 6 numaralı We Are The Star, 4 numaralı Rain Siol'un ciddi rakibi olacaktır. Bir ay önce Adana'da 1900 metre mesafede 63 kilo ile çıktığı şartlı 3 yarışından aprantisi Ertuğrul Cankılıç ile galibiyet alan 1 numaralı Demedi Deme burada hiç ihmale gelmeyecek safkandır bana göre. Yani 8 atımızın start alacağı ikinci koşumuzda bu 3 safkanı yeterli görüyorum. Bir başka at tercihim bu koşuda yoktur arkadaşlar. İkinci koşu için sıralamam 4 numaralı Rain Siol, 6 numaralı We Are The Star ve 1 numaralı Demedi Deme şeklinde olmuştur bu koşuda. Geçelim sıradaki koşuya. 4 ve yukarı İngilizler 1200 metre kum piste çıkacaklar. Üçüncü koşumuz saat 3.30'da başlayacak. 2 numaralı Holland ve 6 numaralı You Are Just Fine ekibi koşacaklar. İkinci altılımızın başlayacağı koşumuz. Ercan Çankaya ile Grup 3 Adana'nın Kurtuluşu koşusundan tabelada 5. ile ayrılan, burada kazanmaya yakın gözüken 3 numaralı Lüpelyan Müslüm Çelik ile benim burada favori atımdır. 2 hafta önce çıktığı yarıştan üçüncülük ile ayrılan ekürülerden Pişman Çizik ile 6 numaralı You Are Just Fine ikinci atımdır. Ercan Çankaya ile Hakim temsilcisi 4 numaralı Power of Hakim mutlaka kuponlarda olması gereken safkandır. 2 hafta önce çıktığı yarışını yine ikincilik ile bitiren Mert Ali Solmaz ile 8 numaralı Motus Love Me yazılmalıdır. Tamer Bali ile 5 numaralı Çağın'ımdan bir sürpriz gelebilir diye onu da tercihlerime ekleyerek ikinci altılımızın ilk ayağını biraz sağlam geçmekte fayda görüyorum arkadaşlar. İkinci altılımızın ilk ayağındaki sıralamam 3 numaralı Lupalyan, 6 numaralı You Are Just Fine, 4 numaralı Power of Hakim, 8 numaralı Motus Love Me ve 5 numaralı Çağın'ım şeklinde oluşmuştur bu koşuda. Geçelim sıradaki koşuya. 4 ve yukarı Araplar 1400 metre kum piste çıkacaklar. Dördüncü koşumuz saat 4'te başlayacak. Yüreğir Belediyesi koşusu.
Adana'da kısa vade 22 handikap uzun mesafe galibiyetinden sonra 3 hafta önce çıktığı yarışından şartlı 4 galibiyetiyle ayrılan 5'te 2 yaptığı jokeyi Ercan Çankaya ile 7 numaralı Kılıç Aslı favori atımdır. 10 gün önce şartlı 4 galibiyeti bulunan Mert Ali Solmaz ile 8 numaralı Neziko ikinci sırada tercih edeceğim safkandır. Şanlıurfa'da çıktığı şartlı 4 yarışını zorlanmadan 7 boy fark ile kazanan, burada Müslüm Çelik ile start alacak 9 numaralı Öznilay mutlaka kuponlarda olması gereken safkandır. Bu üç atı ben küçük kuponlar için yeterli görüyorum. Eray Çizik ile 1 numaralı Gayecan ve de 5'te 2 yaptığı aprantisi Ertuğrul Cankılıç ile 4 numaralı Irmak Su geniş kuponlar için size önereceğim safkanlardır. Yani 7 numaralı Kılıç Aslı, 8 numaralı Naziko, 9 numaralı Öznilay küçük kuponlar için yeterlidir. 1 numaralı Gayecan ve 4 numaralı Irmak Su yazarak 5 at ile geniş kupona çıkabiliriz diye yorumladım bu koşuyu arkadaşlar. Geçelim sıradaki koşuya. 3 yaşlı İngilizler 1900 metre kum piste çıkacaklar. 5. koşumuz saat 4.30'da başlayacak. Bekleme yaparak son virajı 9. dönen 4 numaralı My Lady Book dış kulvardan güçlü sprintiyle gelip rakibine üstünlük kurup kazanmıştı. Ya burada da kazanmaya çok yakın gördüğüm 4 numaralı My Lady Book burada favorimdir. Üst üste 2 tane galibiyetinden sonra 3 hafta önce çıktığı kısa vade 6 yarışından tabelada dördüncülük ile ayrılan, bu sefer uzun mesafede şans arayacak Enes Atlamaz ile 1 numaralı Hias Pat 4 numaralı My Lady Book'un ciddi rakibi olacaktır. Bu koşuda bu iki at da bana göre ön planda olup küçük kuponlar için yeterlidir. 2 hafta önce kazanan Eray Çizik ile 6 numaralı Prenses Maviş ve de Salih Çelik ile 5 numaralı Veragon size geniş kuponlar için önereceğim safkanlardır. Ya bu koşuyu 2 at küçük kupon, 4 at geniş kupon şeklinde ayarladım arkadaşlar. Yani 4 numaralı My Lady Book ve 1 numaralı Hias Pet 2 at küçük kupon, 6 numara Prenses Maviş ve 5 numaralı Veragon 4 at şeklinde geniş kupon olarak bu koşuda bir tercih yapabiliriz diye tahmin ediyorum arkadaşlar.
Geçelim sıradaki koşuya. 4 ve yukarı İngilizler 1900 metre kum piste çıkacaklar. 6. koşumuz saat 5'te başlayacak. Faruk Ayral koşusu. Yani iki tane grup koşusundan sonra 9 gün önce çıktığı kısa vade 6 Ali Karabucak koşusunda kısa mesafede koşudan ikincilik ile ayrılan, ondan önceki grup 3 yarışından 1900 metre yani aynı mesafede Kayıbey'ine baş farkıyla geçilip ikinci bitiren ve o koşuda benim burada rakip olarak gördüğüm 4 numaralı Perry Jackson'u geçme başarısı gösteren, benim bu koşuyu kazanmasını beklediğim Selim Kaya ile 1 numaralı Altın Sima'yı bu koşuda bankotek olarak bırakacağım arkadaşlar. Burada rakip isteyenlere yine 4 numaralı Perry Jackson ve de 3 numaralı Triasure Island önereceğim safkanlardır. 1 numaralı Altın Sima benim bu koşuda banko tekimdir. Geçtim sıradaki koşumuza. 3 yaşlı İngilizler 1200 metre kum piste çıkacaklar. 7. koşumuz saat 5.30'da başlayacak. Yani yarışa adapte olmakta geciken ama sonlarda çok güçlü sprintiyle gelerek 3. olan, yani 50 metre mesafe daha olsa yarışı kazanabilecek, benim burada kazanmaya yakın gördüğüm Müslüm Çelik ile 1 numaralı Şats favorimdir. 28 gün önce çıktığı koşudan üçüncülük ile ayrılan Ertuğrul Cankılıç ile 5 numaralı Lalakura ikinci sırada tercih edeceğim safkandır. Mert Ali Solmaz ile 10 numaralı Winning Dragon'u da yazarak 7. koşumuzda bu 3 safkanı bu koşu için yeterli görüyorum. 7. koşu için sıralamam 1 numaralı Şats, 5 numaralı Lalakura ve 10 numaralı Winning Dragon şeklinde olmuştur arkadaşlar. Geçelim sıradaki koşuya. 4 ve yukarı Araplar 1900 metre kum piste çıkacaklar. 8. koşumuz saat 6'da başlayacak. Son koşumuz. Şartlı 3 yarışından ikincilik ile ayrılan, 8 gün önce satış 1 koşusundan da ikincilikle ayrılan ve burada benim kazanmaya yakın gördüğüm Pişman Çizik ile 2 numaralı Çağlartay buranın favorisidir.
Ercan Çankaya ile 5 numaralı Fundo ikinci atımdır. Son 5 yarışında tabeladan düşmeyen Salih Çelik ile 12 numaralı Pala Salih kuponlarda olması gereken safkandır. Nizamettin Demir ile 4 numaralı Aslan Yaz'dan burada bir sürpriz gelebilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani 13 atımızın start alacağı bu son koşumuzu 4 at ile geçebiliriz diye planladım. Yani son koşu için sıralamam 2 numaralı Çağlar Tay, 5 numaralı Fundo, 12 numaralı Pala Salih ve 4 numaralı Aslan Yaz şeklinde olmuştur. 27 Ocak Salı günkü Adana tahmin ve yorumlarımız bu şekildedir arkadaşlar. Burada bu videomuzun sonuna geldik. Kanala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğeni butonuna basarsanız bize destek vermiş olursunuz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Herkese bol şanslar diliyorum. Herkese hayırlı akşamlar. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.